Mı yapacağız hocam?
Yok, park etmeyeceğiz hayatım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, öğrencimin geri çalıştırıyorum. Geri mantığını. Hayatım senden istediğim bak şu e, aynada arkamızda bir doblo araba var. Gri. Hatta ikinci bir doblo geldi. Onun önüne doğru gitmeni istiyorum. Tamam mı? Yani geri nasıl gelinir? Burada dikkat etmen gereken nokta nedir? Nedir mesela? Soldan da arabalar gelebiliyormuş. Hadi bakalım. Öncelikle dörtlünü yakman lazım. Dörtlüler nedir? Bu üçgen. Bütün arabalarda bu üçgen şeklidir. Frenimizi bırakalım hayatım şimdi. Evet bak şimdi sağa doğru baktın mesela boşluğun sağda çoksa direksiyonumuzu ne yapacağız? Sola kırma. İşte mantık hatası yapma. Ne tarafta payın fazlaysa o tarafa kıracaksın. Sağa gitmek istiyorsan sağa, sola gitmek istiyorsan sola. Tamam, frenimizi bırakalım. Bu arada arkadan da aracımız geliyor. Evet böyle. Mesela bak kırdık ya, yaklaşmaya başladık. Sen tekrar bunu açacaksın. Yani götürüp de kendini freni bırak. Birden sola sağa doğru sıkıştırma hayatım. Hafif hafif. Bak şimdi şöyle düşün. E, freni bir bırakalım mı? Şu en arkadaki bodro taşına bir dikkat etmeni istiyorum. Bizim gideceğimiz bak şu bodra. Gördün mü? Yani şuradaki bodra taşı şu nokta.
Hı hı.
Sen onu kapatmayacaksın. Sen daha sağa doğru gelirsen o bodra taşını kesinlikle kapatırsın.
Şu doblunun tam önündeki yer.
Evet, tamam. Evet böyle ama çok açıyorsun. Bak nasıl açtın. Hayatım gerilerde hafif geleceksin, tamam mı? Freni bir bırakalım ve evet canım benim bak. Gerilerde bu hareketle. Tamam böyle hafif hafif milim milim oynatacaksınız. Gel bakalım tekrar sağdan. Evet gel mesela yaklaşabilirsin artık bodra taşına doğru. Evet kır biraz daha. Gel biraz daha ellerini bırakmadan. Bir de direksiyonumuzu asla böyle arkadaşlar şöyle yapmamanız lazım. Bekle. Buradan tuttunuz ya böyle bırakarak buradan alınmaz. Böyle alınmaz. Nasıl yapacağız? Bunu böyle sürüyeceksiniz. Tamam. Hadi bakalım gel. Sağ tarafınla şimdi sağ elinle sol elinle pardon böyle kırarak tuttuk elimizi. Gel biraz daha. Yaklaşıyoruz ya sağa. Bir tık çevirebilirsin. Bak böyle. Devam edelim. Mesela açman gerekiyorsa görerek freni bırakalım. Bak bir tık daha açabilirsin. Gördün mü? Yani elini böyle sürüyerek direksiyonu oynatabilirsin. Harikasın. Bu noktada artık düz olarak tutacaksın. Şimdi daha da açman gereksiz. Neden? Çok güzel geldik. Sıfır park ettik. <clears throat> Biraz daha freni bırakalım. Şimdi burada da ortaya da bakmamız gerekiyor. Gel bakalım. Gel hayatım, gel gel gel. Evet. Şimdi tekrar bir öne gidelim. Bunu biraz daha yerleştirmemiz lazım. Frenimizi bırakalım mı hayatım? Evet böyle. Biraz daha öne gitmeni istiyorum. Bayağı bir git bakalım bir.
Evet, böyle devam edelim biraz daha. Git biraz daha gidelim. Burayı tamamen bir kapatalım. Tamam, şimdi bu noktada durmanı istiyorum. Evet, ne yapıyoruz? R'yi alıyoruz. Şimdi dediğim gibi hayatım, artık kendim bunun mantığını çözerek, tamam mı? Freni hafif hafif bırakacaksın. Burada elinle e, ayağının oranı çok eşit olması lazım. Birinden birini fazla yaparsan sıkıntı yaşarsın. Freni hafif bırakacaksın önce. Evet, sağa doğru kendini. Evet, bak böyle. Evet, harikasın. Ama bak şimdi durdurma kendini. Hem gel hem ellerini. Bak sağa çok yaklaşıyoruz bir defa. Evet, bak böyle. Bu elini de şöyle tutarsın. Tamam. Hadi bakalım. Freni bırakarak. Kesinlikle arkadaşlar bu eliniz aşağıda olması lazım. Sol el yukarıda olması lazım. Anladın mı? Bak böyle. Şimdi bak şöyle söyleyeyim. Senin bu elin burada kalırsa ne olur? E sen mesela sola kıracaksan şurada tıkanırsın. Burada tutacaksın. Bu elini böyle tutacaksın. Onu yirmi geçe modeli. Freni bırakalım hayatım. Evet, bak böyle. Mesela şimdi sağa yaklaştığımızı hissediyorsak bunu ne yapacaktık? Bir, bir tık. Gel bakalım. Evet, bak solu biraz sağ biraz açtıysak. Gördün mü? Böyle. Gel bakalım. Biraz sağ yapabilirsin mesela hafiften. Evet, ellerini bırakmadan bak. Böyle o elinle alabilirsin. Böyle. Sağ tekrar yanaşalım. Biraz daha yaklaş sağa. Evet, bak böyle. Gel bakalım hayatım. Yeterli, duralım şimdi. Evet, D'yi alalım bakalım. Şimdi buradan bir dönüş yapacağız canım benim. Ne yapalım? Önce bir dörtlümüzü kapatalım mı? Evet. Şimdi sola sinyal ver. Dönüş yaparken sola döneceksek sola sinyal veriyoruz. Karşımıza baktık, araç geliyor. Hadi bakalım şimdi. Frenimizi hem bırakalım hem gidelim. Bak frenimizi ama sol aynamıza da dikkat edelim. Aracımız geliyor. Bak karşıdan da geliyor, tamam mı? Hani tek nokta odaklı olmayın. Yani aynaya takılıp da önü kaçırmayın arkadaşlar. Frenimizi bırakalım. Hadi dönelim hayatım şimdi. Harikasın. Ellerin çok güzel. Hiç oynatma. Bak sen onu böyle yaparsan hayatım bak çevirmeyeceksin, alamazsın.
Kurtarabilir miyiz?
Kurtarırız. Tamam, bak böyle. Hemen ne yapacaksın? Çok güzel. Devam edelim. Ver gazını hafif. Ellerini bırakma. Ellerini kesik kesik yapıyorsun. Devam edelim. Ver gazını. Bak canım benim, hani bu el böyle aşağı doğru inebiliyordu. Devam edelim, ver gazını. Şimdi şu kamyonların olduğu yere doğru git. Yine geri geri geleceğiz. Bu sefer ne yapacağız? Kamyonlara kendimizi çok yaklaştırmadan deva- devam edelim. Bu geride biraz mantığınız, ver gazını biraz daha. Ee, yanlış yönlendiriyor arkadaşlar sizi. Hani sağa kıracakken sola çevireceğinizi düşünüyorsunuz. Biraz daha gidelim. Evet, tamam. Şimdi bu noktada durmanı istiyorum. Daha yavaş.
Evet, şimdi yine dörtlerimizi yakalım mı? Arkadaşlar bütün arabalarda bu üçgeni bulun. Bu dörtlü demektir. Bu şekil vardır. Kiminin buradadır, kiminin daha aşağılardadır. Hadi hayatım şimdi R'ye bir alalım. Burada dediğim gibi yine freni çok bırakmayacaksın. Gazı hele hiç getirmeyeceksin. Tamam mı? Hafif freni bırakacağız. Freni hafif bırakalım hayatım. Bak gelmeden kırmak yok. Freni bırakalım. Aferin sana, bak şimdi sağımızı gördün mü? Bak freni bırakalım. Biraz kamyonlara uzak hissediyorsan bunu bir tık böyle hafiften. Dediğim gibi arkadaşlar freni bırakalım. Bunu böyle çok hafif kıracaksınız. Bak mesela kamyona yaklaştık. Ne diyeceğiz hayatım hemen? Ben bunu bir tık daha şöyle açayım diyeceksin. Bu arada orta ayna çok önemli. Bak gelen arabalar var. Herhangi bir araba geliyorsa da kendini durduracaksın. Arkadan gelenin çünkü kafasını karıştırırız. Hadi bakalım frenimizi yine bırakalım hayatım bak. Biraz uzaklaşalım kamyondan. Nereye kıracaksın? Evet, sola uzaklaşma dediğimiz zaman tamam böyle. Gel. Çok da değil. Bir tık kıracağız, geleceğiz. Şimdi direksiyonu kırdıktan sonra gel bakalım. E, direksiyonu kırdıktan sonra e, vitesim, e, pedalimizi pardon frenimizi bırakmazsak ne olur? Ne kadar kırdığımızı göremeyiz. Gel bakalım frenimizi bırakalım. Evet. Bakın arkadaşlar dediğim gibi şöyle baktığınız zaman inanılmaz ürkütüyor ve kırmak istersiniz. Aynayla hareket edeceğiz. Gel bakalım aynanın güzelliğini gördün mü?
Maşallah.
Evet hayatım, yani ayna gerçekten bu geri gidişlerde çok önemlidir. Bak yine orta aynaya dikkat et. Gelen var ve bekliyoruz. Evet hadi bakalım, burada dediğim gibi o geçtikten sonra mantığını biraz daha böyle güçlendir. Freni bırakalım. Evet bekleyelim mi? Şimdi diyelim kamyona yaklaştığını çok hissedersen, istem dışı sola kırmak istersen direksiyonu, nasıl bir sıkıntı yaşarız? Bana bir onu anlat.
O zaman çok sola kırarsak oradan gelen arabalara çarpabiliriz veya göremeyiz karşıdan karşıdan.
Oradan değil hayatım, bak onu düşünmeyeceksin. Canım benim, sen burada sola kırarsan biz burnumuzu bu arabaya vururuz.
Ha, anladım, tamam.
Değil mi? Şimdi e, tabii normal acemi olarak şöyle düşünüyorsunuz arkadaşlar. Sağa çok yanaştım, hemen bir kendimi sola doğru kaçırayım diyorsunuz ama buna çok yakın olduğumuz için biz burun kısmını düşüneceğiz.
Hı hı.
Anladın değil mi? Eğer ki kurtulmak istiyorsak hayatım mesela bundan kendimizi öne atacağız. Bunu hiçbir zaman unutma. Ama şu an hiç gerek yok. Freni bırak. Dümdüz gelebiliriz. Hani şöyle düşünün. Bu kadar mesafe varsa korkutmayın kendinizi. Bekleyelim hayatım. Yine beyaz bir araba geliyor. Evet o geçti. Freni bırakalım. Kesinlikle hani böyle mesela biraz freni bırakalım. Şöyle bir tık şöyle uzaklaştırabiliriz boşlukta. Gel bakalım. Gel biraz daha. Yani kesinlikle kendinizi buna doğru bakıp da ürkütmeyin. Aynayla sıfır girersiniz. Gel korkma. Nasıl korkutuyor değil mi? Evet dediğim gibi önemli olan buradaki e, arabanın burun kısmını güzel hakim olun. İyi düşünün.
Çünkü baktığın zaman gerçekten yani neredeyse tırın yanında geçiyoruz. Ona vuracakmışız gibi hissediyoruz. Hiç öyle bir şey yok. Freni bırakalım.
Var.
Aynanızla, yok hayatım, o bekliyor.
Araç.
O dönecek.
Gelecekmiş.
Evet, bu, böyle bu şekilde geleceksiniz. Gel gel gel. Yani sıkıştınız, daraldınız. Çok böyle ince ayardan geçersiniz. Ayna hareketinizle hiç merak etmeyin. Gel bakalım tekrar. Gel hayatım. Dediğim gibi burada burun kısmımız çok çok önemli. Hafif bir kırdığımız zaman çok sıkıntı yaşarız. Evet bak böyle hiç korkmuyoruz, gel. Burada işte size ince ayarları anlatmaya çalışıyorum. Bekle mesela bak şimdi arka geniş ama mesela kırsak tekerimizi biz buna inanılmaz böyle dokunduracağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta. Bakın görüyor musunuz? Mesafe payımız hiç kalmadı. Evet yani biz bunu biraz sol yapsak bizim aracımızın farı bu tekere gelir. O yüzden dümdüz olmaya çok dikkat etmeniz lazım. Hadi tekrar gel. Gel bakalım. Şimdi bekleyelim tekrar. Şimdi bunu niye gösteriyorum? Bazen böyle daracık park yerlerinden çıkmanız gerekecek. Gel bakalım. Evet böyle. Gel hayatım. Gel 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 gel. Evet gel bakalım. Evet. Gel. Sen bu arada kırıyorsun fark etmeden, biliyor musun? Gel. Çünkü korkuyor.
Korkudan.
Arkadaşlar e, direksiyonu sola çekmeye çalışıyor. Evet gel. Gel gel gel. Harikasın harikasın. Tabii hiç aynı cama bakma, oldu mu? Cama bakarsan ürkütürsün kendini. Burada önemli olan işte. Evet böyle. Mesela şöyle yapabilirsin artık. Ama orada da çöp varmış. Hani biraz burnumuzu açalım diyeceğim. Gel bakalım. Mesela bak burundan korkuyoruz ya. Hayatım böyle sağımızı verdik. Şimdi tamamen sıkıştıracağız kendimizi. Gel. Bak şimdi sana hiç çıkış payı bırakmayacağım. Gel. Gel bakalım. Evet tamam işte. Hani böyle diyorum ya. Artık geldik. Arkadaki gidecek payımız kalmadı. Kamyona sıkıştık. Öndekine de çok yakınız. Yine şöyle gösteriyorum. Hiç pay kalmadı. Ne yapacaktık burada? Öne atacağız.
Evet, kendimizi. Şöyle.
Kesinlikle öne atacağız. Nasıl atacağız? Kendimizi sola doğru öne atacağız.
Hafif sola değil mi hocam? Yavaş yavaş.
Evet, D'ye bir al. Evet, hadi bakalım kurtaralım kendimizi. Arkaya da gidecek pay. Freni bırakalım. Bak freni bırakarak korkma. Şöyle hayatım, ne yaparsın? Direksiyonu kırarsın. Tekrar toplarsın. Evet, duralım şimdi. Bak burayı nasıl genişlettik, gördün mü?
Hmm. Evet.
Anladın mı?
Evet, anladım.
Evet, işte burada yapamadığınız nokta ne? Ee, hani düşünürken hata yapıyorsunuz. O yüzden de bunu yanlış hareket ediyorsunuz, yönlendiriyorsunuz. Hadi tekrar gelelim istersen.
Geleyim mi hocam?
Geri gelelim tekrar. Evet, hadi bakalım frenimizi. Burada artık çok kamyonlara sıkıştırmadan git ki kendini, <laughs> tamam mı? Hani çok da korkutma bak. Şimdi kamyona hala gidiyorsak hiç fazla gelmeden sen bunu açacaksın arayı.
Tamam.
Freni bırakalım. Yani ne yapacaksın hayatım? Şöyle bayağı bir kıracaksın. Tamam bak böyle. Yani sıkıştırmayın kendinizi. Duralım şimdi tekrar. Arabalar var. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle sıkıntılı yaşa- sıkıntılar yaşadığınız zaman freni bırakalım. Her zaman freni bırakalım. Kurtarma olaylarını bilmeniz lazım. Ben ne diyorum? Araba kullanmaktan ziyade kurtarmayı bilmeniz gerekiyor. İşte bu noktalarda. Sen artık böyle onu milim milim oynayarak dümdüz gelebilirsin. Gel. Bekleyelim yine. Zor değil mi bu sistem? Yani düzgün gel bakalım.
Evet hocam, kafam karıştı bayağı.
Düzgün gitme gibi değil. Kafan hiç karışmasın. Bu oturacak.
Aa, sağ mı sol mu?
Evet böyle. Ne yapacağım? Böyle küçük küçük oynayarak. Amacım burada freni bırakalım. Şimdi ilk bunu öğrenirken tabii ki kafanız karışır. Beyniniz yorulur, algılarınız kapanır. Ama bunu böyle çalıştıkça bu oturacak. İstem dışı kendiliğinden artık ne yapmanız gerektiğini düşüneceksiniz. Harikasın böyle. Çok güzel. Biraz sağ yapabilirsin hafiften. Evet, freni bırakalım. Burada önemli olan nokta freni bırak, durdurma. Bunu küçük küçük hareketlerle oynatacaksın. Tamam mı hayatım? Bak böyle. Küçük küçük. Geride kesinlikle hızlı sola çevirmek, hızlı sağa çevirmek yoktur. Gel, devam edelim. Bak o arabanın yanından çok rahat geçebiliriz. Gel hayatım tekrar hafif hafif böyle, harikasın. Anladın değil mi olayı?
Hı hı.
Bir müddet sonra oturacak, merak etme. İstemesen de senin artık ellerin ve ayakların gelecek. Gel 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 biraz daha. Evet tamam, duralım artık. Hani arkadan bir araba gelebilir, köşedeyiz şu an. Öne gideceğiz. D'yi aldık. Dörtlümüzü kapatmayı unutmayalım. Öne atalım hayatım kendimizi. Frenimizi bir bırakalım. Devam edelim tekrar. Kontrollü. Devam et canım benim. Devam edelim.